Katadori. Yani bir omzumdan tutuyor ve herhangi bir şey yapacak. Jujutsu tekniği yapabilir, judo tekniği yapabilir. Ya vuracak ya da bir şey yapmamı engelliyor. Ben de Nikyo Ura yapacağım. Asla ve asla hatırlayın, tam karşısında olmak istemiyorum. Sebep bir, benden güçlü kuvvetli olabilir. Ben de vururum, o da vurur. Olan bana olabilir. Sebep iki, benim üçte birim olabilir ama elinde göremediğim kesici delici bir şey olabilir. Her koşulda yer değiştiriyorum. İlk andaki atak hattının dışına çıkıyorum. Elini hala omuzumda olduğu versiyonu çalışıyorum şu anda. Bırakırsa başka şey yapacağım. Olabildiğince elini bastırıyorum. Kalçamı kullanarak hafifçe dönüyorum ve aşağıya doğru onu önümde tutacak şekilde baskı yapıyorum. Baskı yaptığım yer bileği. Pozisyonuma dikkat edin. Tabureye oturur gibi çöktüm. O eli yere değmek zorunda. Eli havadaysa, pozisyon buysa bana vurabilir. İki, bir şey varsa çeker sokar. O yüzden eli yerde olmak zorunda. Elini sökmeye çalışmıyorum. Gerçekten sağlam tutuyorsa sökemezsin. Sökmek için harcadığın zaman da ondan bir sürü darbe alırsın ve gene bütün avantajı ona vermiş olursun. Bazen görüyorum şöyle gösteriyorlar bu tekniği. Çok fazla buraya gidip bu şekilde. Çok yanlış değil ama eğer güçlü bir rakipse ben buradan baskı uygularken o da aynı baskıyı benim omuzumu itmek için uygulayabilir. Buradan sonra hafif önüne giderek yapıyorum. Yani önümde tutmak istiyorum. Beyaz kuşak, sarı kuşak, turuncu kuşak. Onlar bu şekilde çalışacaklar. Diğerleri katadori atak gelirken yakalanmadan gerekirse omuzu hafifçe geri çek. İstediğin yerine dayayabilirsin. Omzuma dayamak zorunda mıyım? Hayır. İstersen alnına daya. İstersen göğsüne daya. İstersen hiçbir yere dayama. Tamam.